Duru. Buraya bakar mısın? Nereye gidiyoruz biz?
Oku.
Okula mı gidiyoruz? Bir bak bana. Hazır mısın? Giydin mi eteğini? Duru. Bir bak bana. Bir bak da buraya doğru salla bayrağını. Hazır mısın? Giydin mi eteğini? Duru nereye gidiyoruz? Duru.
Oku.
Okula mı gidiyoruz?
Tamam.
Oley. Bayram mı var okulda? Bir bakar mısın buraya?
Bak.
Bak, bir bu tarafa bak. Bayram mı var okulda?
Tamam. Bu da.
Tamam. Tamam.
Bu da tane.
Tamam anneciğim.
Tane.
Kerem, ben şurada oturuyorum, tamam mı? Kerem.
U. U. U.
Papatya, yeşil yonca yaprağı, mor menekşe.
Hadi al ama öğretmenin yanına
Ama şöyle herkes bir ayağa kalksın, herkes güzelce söylesin.
Hadi oraya
Çocuklar da zıplasın.
Onlar bizim değil, onları verir misin ablaya? Bizim değil onlar, ablaya verir misin?
Tamam, teşekkür ederim. Hadi ben bunu alayım.
Aferin benim kızıma.
Al Emoş, bununla boyayalım.
Başka kalem al yerden. Evet. Hadi onunla boya.
Bitti. Bacak. Bacak. Bacak.
Alın bakalım, burada kalmış boyalar. Çok pardon. Birazcık da şöyle ortaya koyayım. Hadi bakalım. Değiştirebilirsiniz boyalarınızı. Ah, ya ne kadar güzel boyamışsın Durucuğum. Açayım mı? Kapatayım. Tamam, kapattım.
Anne çok güzel ya.
Aferin sana gerçekten. Açayım mı kapatayım mı?
Gel.
Gel.
Haydi bak bu nasıl yapılıyor sen biliyor musun bunu? Bak bunu böyle geçiriyorsun. Elini alıyorsun. Buradan böyle bak. Bak şimdi ne yapacağım.
Duru, bitti mi anneciğim şenliğin? Hediye mi verdiler sana?
Ben.
Sana hediye mi verdiler? Nerede hediye? Hediye nerede? Bir gösterir misin hediyeni? Atatürk mü var hediyende? Ah! Açıldı mı? Hı hı. Duru, kimin resmi var orada?
Atoto.
Atatürk'ün mü resmi var? Dur, düştü mü anneciğim? Dur ben alayım, bekle. Sen bayrak salladın mı orada? Evet. Hep balonlar vardı değil mi? Hediye mi verdiler sana?
Ben.
Açtın mı?
At.
Açtım, evet.
Ben. Anne. Ben.
Burayı çekeyim.